Herkese merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Ee, arkadaşlar bugün e, sizlere e, Kilf'in borsalar hakkında e, açıklamalarını e, sizlere anlatacağım. Birkaç açıklaması var arkadaşlar. E, içinizde işte merak edenler var ya, işte borsalar ne olacak gibisinden falan. E, arkadaşlar e, şimdi e, bazı borsalar e, bize yakın bir zamanda böyle e, şey tarihler falan filan sundu. İşte e, belirsiz tarih tarihler. İşte o tarihlerde biz listeleme yapabiliriz gibisinden söylediler. E, bunun e, bizim ekibimizle, bizim projemizle hiçbir alakası yok. Bunu öncelikle söyleyebilirim. Bizim ekibimiz, bizim C E O'muz Kilif e, hepsine e, e, detaylı bilgileri verdi. E, yani bu aslında borsaların arkadaşlar, borsaların suçu yani bor, borsaların, anladınız siz demek istediğimi. Ve Kilif de şöyle bir açıklama yaptı arkadaşlar. Yani borsalarla ilgili zaten e, Kilif dersini aldı. Bunu bir bilin arkadaşlar. Yani kendisi dedi ki artık böyle yapmayacağız. Yani artık tarih falan vermeyeceğiz dedi. E, zaten kendisi yani isim de vermiyoruz. Çoğu borsalarda yani hadi G T O bir şey dememiş e, ama yani şimdi ne zaman ertelendi belirsiz. Mesela yedi Mart borsasında bir şey demediler. E, hangi borsa bilmiyorum ben. E, kendisi e, dile getiriyor bunu. Yani belirsiz. E, birisi de yirmi bir Mart'ta e, getireceğiz e, denildi. Yani Kilfe denilmiş yirmi bir Mart'ta listeleyeceğiz diye ama bu da belirsiz yani. O, o zamanda da yani bilmiyorum, belki listeleme e, yapmazlar, belki uzayabilir. Yani bu ayın e, Şubat ayının sonunda belki, yani bakın altını çiziyorum, e, bir tane daha gelebilir. E, yani Kilif demiş ki yani gelse fena olmaz ama ertelenebilir demiş Kilif. E, o borsa yani e, Kilf'in yapabileceği bir şey yok burada. E, Kilf, Kilf'in suçu yok. Yani Kilf e, mütevazı, şeffaf olduğu için yani nasılsa öyle anlatıyor. Yani insanlara yalan söylemiyor. Yani insanlara e, kandırıyor gibi algılanmasın arkadaşlar. E, yani e, öyle anlatıyor gelişmeleri, e, detayları. Zaten kendisi de dedi yani bundan sonra dedi e, işte biz e, böyle yapmayacağız. Kesin tarih falan vermeyeceğiz. E, işte hani Mart'ta gelecek diye birkaç borsa bu böyle oldu diye birkaç tane daha borsa getirmeye uğraşıyoruz. Yani kendisi e, yani boş durmuyor arkadaşlar. Boş duran bir insan değil. Projesinin başında, ekibinin başında bunu e, zaten defalarca size söylüyorum yani. Adam uğraşıyor yani arkadaşlar. Ee, yani uğraşıyor, borsalara başvurmuş, onlardan geri dönüş e, almaya çalışıyor. Yani Hindistan'daki birkaç e, hacmi büyük borsalara da ulaşmış. Yani işte sıkıntılar olduğu için işte savaş sıkıntıları falan işte hepsi yani şunu demiş hani şu anda listeleme yapmıyoruz demiş. Hani yapmayacağız demiş. Anladınız mı? E, ama e, yani E, Cliff de e, borsalar için yani mükemmel bir şekilde çalışmasını devam ettiriyor. E, o borsalarda en kısa zamanda kendi fikrimi söylüyorum. E, Kilf'e dönüş sağlayacaklardır. Şu olaylar bir düzelsin arkadaşlar, yani anlatabiliyor muyum? Hani şu savaş falan vardı galiba, şu anda bilmiyorum. Hani e, duruldu mu? Yani e, bir durulsun, bir kendisine gelsin. Zaten hani şu anda e, şu zamanda herhangi bir borsa listelemeye falan kalkarsa arkadaşlar hani e, bize bilmiyorum hani yine getirisi olur ama çok fazla istediğimiz getiriyi sağlamaz diye düşünüyorum ben kendimce. Yani şu bir düzelsin. Mesela bakın şurada Bitcoin artı on yakmış. Tüm piyasalar şu anda yeşil arkadaşlar. Yeşil yanmış Bitcoin. Yani otuz beş bin dolarlara kadar gerilemişti. Şu anda hemen e, ha, güzel haberler gelince, yani ortalık durunca, yani savaş ne, nedir durumu bilmiyorum. Yani e, güzel bir şekilde kendisini toparlamaya başladı. Bizim yani Shinja'mızda burada gördüğünüz üzere artı yirmi iki yirmi beş civarında yaktı arkadaşlar. Anladınız mı? Dün mesela seksen iki seviyelerindeydi. seksen ikiden alan arkadaşlar şu anda doksan ikiye doksan yedi seviyesine geldi. Burada doksan beş gösteriyor, yani doksan yedi yüzlere geldi. Yani iyi karlar etti ve edecek. Çünkü bizim projemiz çok sağlam arkadaşlar. Bunu e, gönül rahatlığıyla ben sizlere söyleyebilirim. Yani içiniz rahat olsun. Gönlünüzü siz ferah tutun arkadaşlar. Siz buraya yatırımınızı yaptıysanız ne mutlu size. Sizler bizimle birlikte bu trene bindiyseniz ne mutlu size. Bakın ben burada bu videoları çekiyorum. Bundan dört ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra baktığınızda burada önünde on üç sıfır doksanlı seviyelerindeyken o zaman görürsünüz yani lan iki sıfır altmış işte üç sıfır altmış ya lan bu adam çekmiş zamanında bu videoyu, önünde on üç sıfır varmış lan doksanlı seviyelerindeymiş. Yani ben niye buradan almadım, ben niye böyle ettim, yani keşke demeyin yani, anladınız mı arkadaşlar? Bizim projemiz çok sağlam. Ben canı gönülden buna inanıyorum. Ben sizlere yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ama projenin her şeyi ortada. Ben burada her gün araştırıyorum, detaylı şekilde yazıyorum, not alıyorum. Sizlere, siz insanlara ulaşmaya çalışıyorum. Projeyi anlatmaya çalışıyorum. Ekipten bahsediyorum. Yani arkadaşlar ben bu kadar işimin gücümün arasında, yoğunluğumun arasında burada video çekmeye çalışıyorum. Niye? Sizler için. Yani benim kimseden bir beklentim yok arkadaşlar. Bunu bilin yani. Ben burada para da kazanmıyorum, şey de yapmıyorum. Amacım bu projeye olan yani bağlılığım, inancım, yani inandım ben bu projeye, C E O'suna. Yani ben burada şahidim. yedi yirmi dört saat boyunca e, Shiba resmi Telegram grubunda oradaki insanların, adminlerin e, azmini gördüm, çalışmasını gördüm. Ben de onlara dahil oldum. Yani anladınız mı arkadaşlar? Yani içiniz rahat olsun. Yani e, yani bakın araştırın yani. Bakın Timuçin hocam da çok güzel videolar çekiyor. Ben onun videosunu da izliyorum kendim. Onun videosunu da izleyin. Çok güzel anlatıyor bak kendisi. Yani anladınız mı arkadaşlar? Ben yatırım tavsiyesi vermek istemiyorum abi. Kimsenin e, günahına giremem. Yani ben zaten burada eğer yatırım tavsiyesi versem de vermesem de sizin bir aklınız var. Yani siz kendiniz e, yani ben size alın desem alacak mısınız? Yani almayın desem almayacak mısınız? Yani bunu siz belirlersiniz. Siz kendiniz bilirsiniz. Size kimse karışamaz. Size kimse zorla bir şey aldırıp satamaz. Ama gönlünüz rahat olsun. Bakın tren kalkmak üzere.
Bu trende yerinizi alın arkadaşlar. Şuraya gücünüz ne kadar yetiyorsa bir yatırım yapın. Ya projeleri ortada ya ne kadar şu piyasada yani hileli, e, şeyli, kötü yani delist olup silinen borsalara gidip para yatırıyorsunuz. Yani onlara yani arkadaşlar siz bilirsiniz de onlara yatırmayın yani. Anlat-, anlatabiliyor muyum? Yani projesi sağlam olan yani, e, bir proje arıyorsunuz. Yani bakın önünde güzel yani bol sıfırlar var. Projesi sağlam üç aylık bir proje. Anlatabiliyor muyum? Yani arkadaşlar yani seksen beş doksan günlük bir yeni çıkmış bir proje ya bu. Ekibi çok sağlam, anlatıyorum ben burada sizlere bilgileri veriyorum. Araştırın bakın, tamam mı? Sizler de araştırın. Ben zaten araştırmanız için nasıl araştırma yapacağınız, e, nereden bakacağınız bilgileri zaten linklerini YouTube, e, çektiğim video kanalların altına koyuyorum zaten arkadaşlar. Resmi sitesi var. Gidin bakın, adamlar canlı kanlı. Ha bak bugün cuma mesela yirmi beşi, yarın, e, akşam canlı yayınımız olacak. Ya projemizin C E O'su gelecek yarın kardeşler, dostlar. Yarın yirmi bir sıfır sıfırda eğer Allah'tan bir şey olmazsa Kilf geliyor arkadaşlar. Kilf geliyor yarın ya. Gelin, kafanızda varsa sorular, e, şeyler sorun kendiniz bizzat canlı kanlı. Aç kardeşim ya, bak görüntü de açabilirsin Telegram'da. Bak vallahi diyorum, bak ben açamazsam ben sana yardımcı olurum, açtırırım yani. Kilif'in karşına ge-, geçersin. Eğer İngilizcen varsa, İngilizceden anlıyorsan canlı kanlı Kilif'e İngilizce sorunu sorarsın. Cevabını alırsın. Ondan sonra yatırımını yaparsın. Yani korkmanı gerektirecek hiçbir şey yok burada arkadaşlar. Bunu bilin. Diyeceklerim bu kadar. Yani, e, konuya açıklık getirecek olursam şunları da söyleyebilirim size. Bir dakika, not, e, aldığım not nerede? Şurada. E, yani, e, bakın. Hani bu borsa listelemeleri ne zaman olur belli değil. Yani tarih vermiyorlar yani, anlatabiliyor muyum? Çünkü yani adam, e, adama diyor ki borsa mesela X borsası, ben diyor kardeşim, e, tamam seninle anlaşma yaptım diyor. O, e, şu zamanda ben seni listeleyeceğim diyor. Ama o gün geliyor bir anlayacağınız dilden arkadaşlar bir bokluk çıkıyor, bir şey oluyor yani, affedersiniz. E, yani sonra hemen suçu bizim projemizin üzerine atıyor, atıyorlar. Yani bizim projemizin üzerine yıkıyorlar. Ya burada bizim e, C E O'muzun yani ekibimizin yapabileceği bir şey yok. Zaten elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Yani bizim değerimizi, bizim değerimizi zaten bu borsalar belirlemiyor. Bunu bilin. Yani bizim projemiz çok sağlam. Zaten er ya da geç ilerleyen zamanda bir ay sonra, belki iki ay sonra, belki üç ay, beş ay sonra yani hepsi arkadaşlar, anladın mı? Seve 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 bizi listeleyecekler. Bunu zaten X coinlerde o, e, bildiğiniz, e, şey coinlerinde zaten yaşadığınız, gördünüz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hani ne zaman olur belli değil ama birçok güzel borsa gelecek kısa, orta veya uzun vadede. Mesela, e, hedefimizde olan yani misal işte kripto nokta com yani, e, diye bir borsa yani hani bir, e, kağıt mesela bir dosya dolu şartı var mesela. Yani bir buçuk milyon dolar listelenme ücreti istiyor. Yani on beş mil-, on beş yirmi milyon dolar hacim. Yani bütün borsalar ile beraber en az on borsaya listelenmiş olması şartı koyuyor mesela vesaire. Yani bunlara örnek veriyorum ben size.
Yani bizim Kilf, e, C E O'muz Kilf ve avukat ekibimiz, şirketimiz yani şimdiden işe başladılar. Şartları getirmeye, e, şartları yerine getirmeye çalışıyorlar. Uğraşıyorlar arkadaşlar. Yani e, bu daha da e, çok vakit ister ama yani şunu da söylemek olur, söyleyecek olursam e, yani hedefimizde Binance borsasına girmek de var. Oraya da gireceğiz inşallah, sadece zamanı var. Mesela Binance'a girmek istiyoruz misal. Ya bunun da sayısı belirsiz şartı var yani Binance borsasının. Yani misal verecek olursam mesela en az iki yüz bin yatırımcı sayısı. Yani diyor ki yani iki yüz bin holders'ın olursa ben seni listelerim diyor mesela şartlarından bir tanesi. Yani bunlar kolay değil. Bu işler kolay değil yani arkadaşlar. Kolayı herkes başarır. Önemli olan zoru başarabilmek. Anlatabiliyor muyum? Zoru başarabilmek. Biz de bu zoru başaracağız kardeşim. Önümüzde hiçbir şey duramayacak. Bak ben bunu canı gönülden diyorum ya. Yani shibnobi herkes gibi değil. Anladınız mı arkadaşlar? Yani bizim yani bizim bir değerimiz var zaten. Değerimiz her geçen gün artıyor zaten. Her geçen gün. Güzel yerlere geliyoruz. Yani arkadaşlar diyeceklerim bunlardı. Ee, Kilf'in bazı e, açıklamaları oldu. Onları takip ediyoruz. İşte not alıyoruz falan. Burada benim amacım e, yani dediğim gibi sizleri bilgilendirmek, sizlere bu bilgileri aktarabilmek arkadaşlar. Bunu e, söyleyebilirim. E, yani diyeceklerim şu anlık bu kadar. Ee, güzel bilgiler var. Gelmeye devam ediyor. Ee, dediğim gibi bu kadar yoğunluğumun arasında fırsat buldukça hemen vallahi bak yani şimdi yani dışarıda işim var yani çıkmadım. O, onu halletmeye gidecektim. Yani şurada şu videoyu çekeyim, yükleyeyim de öyle gideyim dedim. Hani içim rahat etmedi, anladınız mı? Bu bilgileri ben size elimden geldiğince aktaracağım. Ve sizlerden ufak bir ricam var. Bakın rica ediyorum. Burada ciddi anlamda emek harcıyoruz. Benim burada hiçbir beklentim yok. Sizlerden ricam Shinja'yı daha fazla insanlara, bu projeyi daha fazla insanlara önüne, ana sayfasına düşürebilmek için şu, şu, şunlar lazım arkadaşlar. Yorum yapın. Shinja'nın, Shibnobi'nin e, hashtag yani taglarıyla birlikte işte e, anlatabiliyor muyum? Yazın yani. Ondan sonra yorum yapın. Beğenin, videoyu izleyin. Zaten video güzel bilgiler anlatmaya çalışıyorum ben sizlere. Bilmiyorum sizler beğeniyor musunuz? Yani eğer ki anlatamadıysam, eğer hatam olduysa, kusurum olduysa arkadaşlar affedin. Ben de sizler gibi bir insanım. İnsanız yani, olur. Ee, kalın sağlıcakla diyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.